Bodrum'da mahalle sakinlerinin tepkisine neden olan yol Bodrum Belediyesi ekiplerince asfaltlandı. Geçen Aralık ayında Mumcular Karaova Mahallesi Aydın Caddesi'nden Kent Haber'e ulaşan vatandaşlar, MUSKİ ekiplerince yapılan çalışmanın ardından bozulan yolun araç ve yaya trafiği güvenliğini tehlikeye düşürdüğünü dile getirmişti. Bodrum Belediyesi'nden yapılan açıklamada ise hava koşullarının izin vermesinin ardından çalışmalara başlanacağı bildirilmişti. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Aydın Caddesi ve bağlı bulunan sekiz bin yüz doksan sokakta yaklaşık iki yüz metre sıcak asfalt çalışması gerçekleştirildiğini açıkladı. Yağışlı havaların hakimiyet göstermesiyle çalışmalarına ara veren ekiplerin hava koşulları elverişli olduğunda çalışmalarına devam edeceği bildirildi. Ekiplerin sıcak asfalt ve rotmix yama çalışmalarını ilçe genelinde belirlenen programla yürüteceği ifade edildi.